Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir ön satış videosu ile karşınızdayız. Videonun başında ve sonunda yer alan uyarıları mutlaka dikkate alayın. Bir daha okumanızı tavsiye ederiz. Ön satışlar yüksek risk içerdiğinden dikkatli olmanız önemlidir sevgili dostlar. Evet, YouTube kanalımızda biliyorsunuz kripto para analizleri, eğitim videoları, ücretsiz whitelistler, yani çekiliş formu doldurarak kazanacağınız ücretsiz tokenların olduğu projeler ve ön satışları paylaşıyoruz. Ön satışlar ve ücretsiz whitelistler süre sınırlı olduğundan ötürü kanalımıza abone olmanız, abone olurken de tüm bildirimler seçeneğini işaretlemeniz önemli sevgili dostlar. Ön satış ve ücretsiz whitelistleri kaçırmamak için. Yine tüm paylaşımlarımızı Para Havadis adlı bir Telegram grubumuz var. Buradan sorularınızı cevap veriyoruz. Ön satışları paylaşıyoruz. Grafik paylaşımlarımız, kaldıraç işlemlerimiz ve kripto para dünyası ile ilgili her türlü haberi burada bulabilirsiniz. Yine Para Havadis adlı bir Twitter adresimiz var. Burada da grafikleri paylaşıyoruz. Yine ön satışları ve kripto para dünyası ile ilgili gelişmeleri de burada paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı videonun altında bulabilirsiniz. Evet, projemiz ismi HappyLand adlı bir proje. Polkastarter'dan ön satışa çıkıyor. Daha önce Polkastarter üzerinden farklı ön satış videoları çekmiştik hatırlarsanız. Bunları da YouTube kanalımızda bu oynatma sekmesinde görebilirsiniz. Şöyle yeni sekmede aç dediğinizde dediğimiz gibi görebilirsiniz tüm şeyleri. Ön satışa çıkmış projeleri, anlattığımız projeleri. Yine Polkastar kullanım kılavuzumuz var. Polkastar'la ilgili Polkastar'ı nasıl kullanırım? Polkastar'la ilgili Pulse'u nasıl alırım? Bunlarla ilgili şimdi bu videoyu anlatacağım. Şu videoyu da açayım. Yine bu çektiğimiz videonun altına linkini bırakacağım. Çünkü Pulse almamız lazım. Pulse'u stake etmemiz lazım. Onların hepsini teker teker bu videoda anlattık. Ön satışlara katılma, para gönderme, Pulse kitleme hepsi var. Önce projeyi anlatacağım. Ben projeyi anlattıktan sonra diğer ön satışa nasıl katılırız onları söyleyeceğim. HappyLand aslında bir çiftçilik oyunu.
Farmville vardı hatırlarsanız Facebook'ta oynadığımız. Onun başarısını blok zincire taşımış. Oyuncular tarım arazilerinin yönettiği, mahsulleri hasat ettiği ve hayvan yetiştirdiği, aynı zamanda oynamak için ödüllendirdiği bir oyun kazan tarım simülasyon oyunuymuş. Yani Play to Earn projesiymiş. Play to Earn'ü, Metaverse'ü, NFT'leri bizim kanalımızda anlattığımız videolar var. İşte Metaverse nedir bilmeyen arkadaşlar için, NFT nedir bilmeyen arkadaşların şu iki videoyu da izlemesinde fayda var diye düşünüyorum. Bu iki video bizim için, izlemeniz için önemli. Şimdi bu Play to Earn projesi, yani ne yapıyorsunuz? Oyunu oynuyorsunuz. Oyun oynadıkça size ücretsiz sandıklar, işte kristaller veya oyunun token'ından hediye ediyor. O size çıkan token'la birlikte bunun marketinden işte arazi, oyunun içindeki araziyi satın alabiliyorsunuz. İşte tavuktur veya işte traktördür veya başka şeydir, onları satın alabiliyorsunuz. Bu satın aldıklarınızı yine marketinden siz başkalarına oyunun token'ı sayesinde satabiliyorsunuz. Yani hem oynuyorsunuz hem bir nevi ticaret yapıyorsunuz. Zaten bu projelerin, Play to Earn projelerin ana amacı bu. Yani oyunu ticarete dökmek. Metaverse projesi olduğunu söylüyor. Crops to Earn dediği işte hasat yaparak, kazanarak, işte elinizdeki ürünleri satarak yine ne oluyor? Burada oyunda ne yapıyorsunuz? Token'ı kazanıyorsunuz. Evet, proje yine Farmville'nin şeyinden bahsediyor. Başarısından bahsediyor. Biz de diyor ki bunu Metaverse'e uyarladık diyor. Kripto paraya uyarladık diyor. İnsanların oynayarak kazanmasını hedefliyoruz diyor. HPL'ymiş token'ın ismi, jetonun kısaltmasının ismi. Burada NFT'lerle ilgili de işlemler yapacaklarını söylüyorlar. NFT'lere de yatırım yapacaklarını ve NFT ile ilgili de projelerin olacağını söylüyorlar. Yine demin söylediğim gibi store, market, marketplace artık neyse orada da bu satışları yapacaklarını söylüyorlar. 2.97 milyon dolarlık bir ne diyorlar ona, bir fon toplama işine girmiş. Bir fon toplama etkinliği açmış. Orada da 2.97 milyon dolarlık bir para toplamış. Kao Pan'mış kurucusu, CEO'su. 15 yıllık deneyime sahipmiş. Başlayalım, başka burada ne var? Başka da çok detaylı bir bilgi yok arkadaşlar. Yani web sitesine şöyle bir bakalım. Web sitesiyle ilgili dediğim gibi zaten Play to Earn şöyle bir videosu da hazır değil. Play kısmı çalışıyor. Ona bir bakalım. Evet, Play kısmı çalışıyor. Oyun kısmına bir bakalım abi. Oyun kısmı connecting ne yapacak? Cüzdan isteyecek büyük ihtimal. Evet, bir kullanıcı adı şifre istiyor. Buradan işte oluşturalım bir kullanıcı adı.
Şöyle bir kullanıcı adı oluşturalım bakalım. Evet, sign up diyelim. Evet, yani burada henüz şeyi bağlamamışlar. Henüz cüzdanı bağlam. Buy 5000 tokens. 10.000 tokens veriyor. Bakın şurada 5000 tokens'ı almak ister misin diyor. Mecbur alacağız. Almama diye bir şansımız yok. Evet. Ne yapıyor? Level 2'ye mi geçmen lazım diyor. Level 2'ye nasıl geçeceğim? Bilmiyorum level 2'ye nasıl geçeceğimi. Ne yapmam lazım? Adam bulmam lazım. Ha, bir şeyleri sattık. Bakalım. Satamadık. Sell. Satamıyoruz. Neyse, siz artık bunu kurcalarsınız. Ben yine oyun linkini de bırakayım aşağıya. Bunu çok çözemedim ben. Domatese mi ihtiyacımız var? Buy. Evet, domates aldık. Ne yapacaksak domatesi ekelim. Domatesi ektik. Yani burada büyük ihtimal bu domatesi şimdi ekeceğiz bu domatesi. Buradan ne yapacak? Bizi nereye götürecek? Evet, şu an gördüğünüz gibi 9800 token'la oyunu başlattı bize. Böyle büyük ihtimal bunu ekeceğiz. Ektikten sonra da bizi level 2 yapacak. Level 2 yaptıktan sonra da ne yapacak? Yukarı yönlü bir hareket yapacak. Burada ne kadar beklememiz lazım? 4 saat beklememiz lazımmış. 4 saat bekleyemeyiz biz bunu tabi. Yani şöyle başka bunları satabiliyor muyuz? Bunları da satamıyoruz. Oyun böyle abi. Yani çiftlik oyunu. Tavuğumuz yok. Gıdakımız yok. Buradan köpek alabiliyormuşuz. 5000'e köpek alırsam herhalde beni vururlar. Yine köpek alabiliyormuşuz. Burada ne var? Yine köpek alabiliyormuşuz. Yani büyük ihtimal ne yapacağız? Köpek satıyorlarmış. Burada ne varmış? 100 tane domates alabiliyormuşuz. Yani şunun büyük ihtimal şunların hepsini domatesleri ekeceksiniz. Bu domatesleri ektikten sonra da oyunda level 2 olacaksınız. Ivır zıvır diye gidecek zaten. Hani çiftlik oyununa aşina, herkes aşinadır zaten. Ona göre de takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, oyunun linkini de ben aşağı bırakırım. Ona göre şey yaparsınız. Burada oyunla ilgili teknoveriler var. 400 milyon arzı varmış oyunun. Play to Earn'e %28'ini harcayacaklarmış. Ön satışı %23.5'unu harcayacaklarmış. Ivır zıvır zaten burada daha önce anlattık. Oyun zaten çıkmış. Dördüncü çeyreğe bakalım. Marketplace launch, yani market açacakmış bu.
Marketing ve pazarlama takımı açılacakmış. IDO listing yapacaklar zaten. NFT satışlarına da başlayacaklarmış. Oyunun birinci versiyonu aslında 22'nin ocağında çıkacakmış. Oyun çıkmış gibi gözüküyor ama cüzdan bağlayamıyorsunuz büyük ihtimal. O cüzdan bağlama işlerini yapmaları lazım. Zaten Play to Earn projelerinde mecbur cüzdan bağlamanız lazım. Cüzdan bağlamazsanız ne olur? O iş olmaz. Evet, şimdi gelelim şöyle satışı kısmına. Bu linki yine aşağıda bırakıyorum. Bu linki yine aşağıda bırakıyorum. Önce şuradan cüzdan bağlamanız lazım. MetaMask cüzdanınıza ihtiyacınız var bu durumda. MetaMask cüzdanınız yoksa yine videonun altında MetaMask cüzdan nasıl kurulur, nasıl Chrome'a eklenti yapılır, hepsi şu videoda var sevgili dostlar. Şu videonun linkini de aşağı bırakıyorum. O videoyu izleyebilirsiniz. Cüzdanı bağlayacağız burada. Bir MetaMask cüzdanınıza ihtiyacınız var dediğimiz gibi. Burada cüzdanı bağlayacağız. Evet, cüzdanı bağladıktan sonra bir tane başvuru formu var. Şimdi uygula yazıyor. Veya işte artık İngilizce neyse siz ona çevirirsiniz. Ha, şimdi İngilizce geldi. Burada ismimizi, soy ismimizi soruyor. Burada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Mail adresimizi soruyor. Cüzdan numaramızı soruyor. Bağladığımız halde bir daha cüzdan numaramızı soruyor. Çünkü siz söyleyin. Burada şey yapacak. O cüzdan sizin başvurduğunuz cüzdan numarasıyla başvuru formundaki cüzdan numarasıyla şeyi birleştirecek. Aynı cüzdan numarası olması lazım. Yani başvuru formuyla bu Polkastar'ın sitesine bağlandığınız cüzdan numarasını ne yapacak? Birbirine bağlayacak. Evet, şuradan kullanıcı adımızı da alalım. Twitter kullanıcı adımızı. Tekrar gelelim şuraya. Evet, şimdi burada belli sosyal medya görevleri var. Onları yapacağız. Bunlar standart zaten. Bunlar daha önce ben hatırlarsanız daha önce söyledim. Daha önce bizi takip eden arkadaşlar varsa işte belli retweet adresleri var. O retweet adreslerini ne yapın diyor. Onları yapın falan diyor. Şöyle retweet diyelim. Tamam. I did this diyor. Join this Discord server diyor. Kabul ettik. I did this. Join the kanal diyor. Uygulamamızı açalım. Ben de çift ekran olduğu için ben de solda açacak onu. Siz göremeyebilirsiniz. Join the group dedik. O da tamam. I did this. Yine başka bir Telegram adresi dedik. Ona da join this diyoruz. I did this. Follow the Polkastar ıvır zıvır. Onları biz zaten daha önce bu projeye girdiğimiz için takip ediyoruz. Yine Polkastar'ın Telegram adresine dahil olun diyor. Biz zaten bunların hepsini yaptık zamanında. Evet. Şimdi bazı sorular var. Bu soruları cevaplayacağız hep beraber. Bu sorular önemli. Sorular önemli.
O sorularla ilgili bilgiler var. Onları hep beraber bakalım. Ben işaretleyeyim istiyorsanız bir bakayım şeyden, projesinden soru cevaplarını. Ona göre az videoyu durduracağım. Evet sevgili dostlar, cevaplar şu şekilde. Ona göre de işaretlersiniz. Ülkemizi soruyor. Bazı ülkelerde sınırlama var. Ona göre dikkat edin. Türkiye, evet, bunları da kabul ediyoruz. Robot olmadığınızı doğruluyorsunuz ve submit diyorsunuz. Gönder diyoruz. Thank you diyor. Artık başvurumuzu yaptık. Sonra şu adrese geldiğimizde Polkastar'ın kendi adresine gelmiş. Şurada dashboard var. Dashboard'a tıkladığımızda henüz düşmemiş. Evet, birazdan düşer. Burada dashboard'a tıkladığımızda şurada Applet yazması lazım. Şöyle tekrar geri gelelim. Şuradan bir dakika, bir daha projeye tıklayayım. Şu an Applet yazıyor ama henüz geçmemiş. Şey yapar. Belli süre sonra şu dashboard'da o gözükecek. Burada Applet yazacak. Şimdi gelelim stake kısmına. Stake kısmı nasıl oluyor, nasıl alıyoruz onları anlatayım. Şimdi Polkastar'da ön satışlara dahil olmak için en az 250 tane Pulse'a ihtiyacınız var. 250 tane Pulse'unuz olmadan maalesef ön satışlara katılamıyorsunuz. 250 Pulse ve katları, yani 250, 500, 750'de her birinde size bir çekiliş hakkı veriyor. Çekiliş çıkarsa da ne yapıyorsunuz? Burada Lucky yazıyor. Şu an Apple yazacak birazdan. Yani başvurunuz kabul edildi diye. Eğer size çıkarsa da burada Lucky yazıyor. Şimdi Pulse'u nasıl alırım? Pulse'u nasıl alırım? Bu videoyu bırakıyorum.
Kaldıraçlarımızı paylaşıyoruz.
Bakın burada Pulse'u nasıl aldığımızı anlatıyoruz.
Yine Pulse'u buluyoruz.
Bakın Pulse'u almak. Bak Pulse almak. MetaMask cüzdanına göndermek. Bak Pulse aldıktan sonra MetaMask cüzdanına göndermek. MetaMask cüzdanınız yoksa yine videonun altına linki bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Pulse'ları aldıktan sonra MetaMask cüzdanına gönderdikten sonra stake'i nasıl yapabiliyoruz? Ben burada 25 taneyi örnek olarak stake yaptım ama siz dediğim gibi en az 250 taneyi ne yapmanız lazım? Stake etmeniz lazım. Yoksa olmaz. Bakın burada nasıl stake yapıyoruz? Tek tek anlatıyorum. Şimdi cüzdanınızda ne lazım? Onları söyleyeyim. MetaMask cüzdanınızda en az 250 tane Pulse koyacaksınız. Bu stake yapma, alım satım komisyonunu ödemek için cüzi bir miktarda BNB koymanız lazım. Cüzi bir miktarda. Çoğa gerek yok. Bir de size çıkarsa eğer ödemeleri yapmak için neye ihtiyacınız var? Boost'a ihtiyacınız var. Yani biraz da boost yapmanız, boost koymanız lazım sevgili dostlar. Yani cüzdanımıza 3 tane token göndereceğiz. Pulse, BNB ve Boost. Pulse'larınızı stake ediyorlar 7 gün boyunca. 7 gün boyunca stake etmeniz lazım.
Siz buradan şuradan unstake demeden, şuraya gelip unstake demeden bu sürekli pulse'larınız burada stake edilmeye devam eder. Sizin burada proje bittikten sonra, ödülünüzü aldıktan sonra buradan unstake etmeniz lazım. Veya burada Polkastar'da projelere katılmaya devam ediyorsanız yine buradan durmasında bir sakınca yok. Ne yapıyoruz? Bu videoyu izliyorsunuz. Bakın burada ne yapıyor? Stake etmeyi falan hep anlatıyorum teker teker. Bu videoyu linkin altına bırakıyorum. Stake ettikten sonra ne yapacağız? Stake ettikten sonra eğer stake edeceğiz. Ön başvuru formunu dolduracağız ve sayacın bitmesini bekleyeceğiz. Sayaç bittikten sonra burada bize lucky yazarsa zaten ne yapacağız? Tıklayıp alımımızı yapacağız. Alımımızı yaptıktan sonra zaten stake süremiz en az 7 günlük stake yaptıysak bunu buradan çözebiliriz. KYC konusu da şöyle. Kazananlara mail geliyor projede. Mail geliyor. O maile tıklarsanız oradan da KYC doğrulamasını yapabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi bu videoyu evet dediğim gibi ne yapmanız lazım? Bu videoyu iyi seyretmeniz lazım. Polkastarter videosunu iyi seyretmeniz lazım. Ve dediklerimizi talimatını sırayla yapmanız lazım. Eğer Binance'de üyeliğiniz yoksa videonun altında Binance üyeliğini de bırakıyorum. Binance üzerinden ne yapabilirsiniz? Üye olup oradan da alımları yapabilirsiniz sevgili dostlar. Kısaca böyle. Aklınıza takılan başka bir şey varsa eğer videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Sanırım bir şey unutmadım. Yine bir daha önce yaptığımız bir anlattığımız projelerin bir altına bakayım ben. Bakalım şurada daha önce ön satışlara katıldığımız ne vardı burada? Sanırım şurada D-Travel vardı. Ona bir bakayım, böyle unuttuğum bir şey var mı? Bir ona bakalım. D-Travel Polkastarter üzerinden. Evet, açıklama kısmı, MetaMask cüzdanı, ön satışa para gönderme, stake etme. Gate.io borsasından da alabilirsiniz. Binance borsasından da alabilirsiniz. Gate.io borsası için %40 komisyon indirim var. Binance borsası için de %20 komisyon indirim linkimiz var. Geri kalan detayların hepsi zaten videonun altında yazdık sevgili dostlar. Ona göre ne yapabilirsiniz? Ona göre inceleyebilirsiniz. Videonun başındaki ve sonundaki ön satış projeleriyle ilgili uyarıları mutlaka dikkate alın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.